Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Dün akşam takip etmişsinizdir. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi ile Suriye'nin geçici Cumhurbaşkanı Ahmet El Şara yani Colani arasında bir anlaşma imzalandı ve dünden itibaren Orta Doğu'nun, dünyanın gündemi bu. Biz de dün gece geç saatlerde bir yayın yaparak bu anlaşmanın ne anlama geldiğini madde madde ve biraz da önümüzdeki sürece ilişkin ne tür bir önem teşkil ettiğini anlatmaya çalışmıştık. Onun için tekrara girmeyeceğim. Konuya dair çeşitli açıklamalar da var. Amerikan sözcülerinden Al Arabiya İngilizce televizyonuna bir açıklama yapıldı ve Amerika bunu olumlu karşıladığını ima etti ve Suriye'deki pozisyonlarını devam edeceklerini söylediler. Bu arada anlaşmadan sonra Teşrin ve Karakozak Köprüsü çevresine saldırılar arttı. Demokratik Suriye Güçleri Özerk Yönetim Bölgesi Dış İlişkiler Dairesi'nden Bedran Çiyakürd'ün de bir açıklaması oldu ve bu açıklamanın bu anlaşmanın kendileri için hem de özellikle de Afrin ve işgal edilen yerlerdeki insanların kendi topraklarına dönüşü için bunun çok önemli olduğunu söyledi. Şimdi Demokratik Suriye Güçleri Suriye içerisinde nasıl konumlanacak, bazı pratik adımlar nasıl şekillenecek onu önümüzdeki zamanda göreceğiz. Zaten 8 maddelik bir anlaşma var ve bu 8 maddelik anlaşmada neler var? Her bir maddenin bir komitesi kurulacak ve komiteler karşılıklı kurulacak. Bunlar bu işi nasıl pratikleştireceklerini belirleyecekler. Nihayetinde Suriye'de anayasal çözüm bulunana kadar bu anlaşma geçerli olacak. Bunun da zamanlaması bir sene olarak belirlenmiş. Yani bir sene içerisinde bir anayasal çözüm bulunacak ve Suriye'nin idari yapısı, yönetim şekli bu anayasayla birlikte netleşecek. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi ve Ahmet El-Şara arasındaki imzalanan bu anlaşmaya ilişkin PYD eski eş başkanı ve şu anda yönetim kademesinde bulunan Salih Müslüm de bir açıklama yaptı ve anlaşmanın detaylarını açıkladı. Salih Müslüm Fırat Haber Ajansı'ndan Barış Boyraz'a konuştu ve soru cevap şeklinde gerçekten de çok net cevaplar ver. Diyor ki bu anlaşma, Salih Müslüm diyor ki bu anlaşma birkaç gün evvel şöyle, evet bir dakika arkadaşlar. Bu anlaşma diyor birkaç gün evvel Özerk Yönetim ile Demokratik Suriye Güçleri ortak toplantısına kararlaştırıldı. Bu komitenin oluşturulması ve 8, 7, 8 maddelik bir anlaşma olacağını kararlaştırıldı. Komiteler oluşturulacak ve detaylar komiteler arasında konuşulacak.
Rojava devrimi perçinlendim diyebilir miyiz şeklindeki bir soruya da Salih Muslim diyor evet, bu anlaşma Rojava devrimini perçinlendi diyebiliriz. Burası önemli arkadaşlar. Biz bu kadar savaştık ve bu kadar mücadele ettikten sonra sonuçta artık her şeye ortak oluyoruz. Bunu diyebiliriz. Bu devletin her şeyine ortak oluyoruz. Yönetimine, anayasasına, yaşamına, ekonomisine, her şeyine ortak oluyoruz. Salih Muslim diyor ki bu anlaşmayla birlikte biz bu devletin her şeyine ortak oluyoruz. Yönetimine, anayasasına, yaşamına, ekonomisine, her şeyine ortak oluyoruz. Ve tabii ki bunun sadece özerk yönetim için değil, bütün Suriye'de uygulanacağını, detayların konuşulacağını ve tüm Suriye için bunların geçerli olacağını söylüyor. Baas rejiminin uyguladığı işte politikalara atıfta bulunuyor. Kimlikten düşürme programı Arap Kemeri'nden bahsediyor ve diyor ki yani Kürtler bundan sonra eşit vatandaşlık haklarının hepsini elde edecekler. Ve devamında saldırılar, Rojava'ya yönelik saldırılardan söz ediliyor. Ateşkes maddesine değiniliyor. Salih Muslim bu konuya ilişkin de diyor ki bu çatışmalar ve çetelerin yaptıkları kanun dışı olacaktır. Bu saldırılara karşı birlikte koyacağız. Kimse bunların devletin bir gücü olduğu söylenemez. Yani bu mekanizma dışında kalan herkes devletin karşısında olacak. Çünkü onlar çetedir ve kanun dışıdır. Çeteler saldırılarına devam ederse birlikte savaşmayı gerektirir. Şimdi mesela işte sınır kapısı ve benzeri konulardaki sorulara da entegre edilmesi konusundaki soruya da Salih Muslim diyor ki sınırlarımızda bulunan mesela Nisibin, Tilkoçer gibi kapıları beraber yöneteceğiz. Yani hani Türk medyası aktarıyor ya, sınırı teslim edecekler. Şam'da yetkili geldi, yoldadır. Yani Şam'ın o kadar adamı yok bir kere. Neyse Salih Müslim'in ağzından aktarayım. Diyor ki kapıları beraber yöneteceğiz. Buralardan gelen gelirlerin dağıtımına, yönetimini birlikte karar vereceğiz. Yani bu da kanunlara ve anlaşmalara bağlı olacak. Anlaşmalarda bunların detayları oluşturulacak. Herkesin kendi kendini kendi yerine dönmesi gerekecek. Bu da Afrin, Girespi ve Serikani için geçerli. Bazılarının evlerine el konulmuş, dışarıdan gelenler yerleştirilmiş. Bu insanlar eski yerlerine dönecekler. Bir manada buraların Türkiye işgalinden kurtulması demektir. Peki Suriye devletinin Esad kalıntılarına ve güvenliğine yönelik her türlü tehdite karşı mücadeleyi desteklemek maddesi ne anlama geliyor? Salih Muslim diyor ki beraber savaşacağız, beraber karşı duracağız. Bazı rejiminden kalanlar burada yer bulamayacak.
Ve 7. maddeye ilişkin diyor ki Suriye'nin vatandaşları din, ırk ayrımı gözetilmeden eşit sayılacak. Mesela kimse ben Ezidileri kabul etmiyorum diyemeyecek veya onları Müslümanlığa zorlamayacak. Büyük bir demokratik yönetimle herkes istediği gibi yaşayacak. Bu anlamda büyük bir kazanım hem Aleviler için hem Dürziler için hem de Ezidiler için ve hem de Hristiyanlar için büyük bir kazanım diyor Salih Muslim bu anlaşma. Ve 8. maddeye ilişkin soruya da diyor ki bu 8 maddenin tamamına, bu 8 maddenin her bir maddesi için bir komite kurulacak. Yani bunlar nasıl pratikleşecek? Salih Muslim diyor ki her bir maddeye ilişkin bir komite kurulacak. Silahlı güçlerin bir komitesi olacak. Silahlı güçlerin nasıl katılacağını tartışacak. Bir anlaşmaya varılacak. Ondan sonra yönetimin nasıl olacağına ilişkin tartışma olacak. Bu komiteler bir yıl içinde tüm bu anlaşmayı sağlamış olacak. Bunun içinde anayasa meselesi de olabilir. Bir geçici anayasa da olabilir. Daha sonra bu geçici anayasa referanduma tabi tutulur. Uluslararası boyutuna ilişkin soruya da diyor ki uluslararası güçler arabulucu oldular. Hem bizim yönetimimizin hem de Suriye yönetiminin arabulucuları vardı. Demek ki bu arabulucular onaylamış ve burada herkes kendi payına düşeni yapacaktır. Yani biz resmen bu devletin bir ortağıyız diyor Salih Muslim. Her şeyde biz devletin işlerinde hem içeride hem de dışarıda ne varsa ortak oluyoruz. Mektupla İmralı'da Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın gönderdiği mektuba ilişkin de Salih Muslim diyor ki o mektup yönetime geldi. Kısacası benim bildiğim kadarıyla o mektup bizim doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Yani Suriye'nin bir parçası olmak, beraber olmak, barışı sağlamak. Yani biz o mektupta söylenenlerin dışında değiliz. Yani önderliğin belirttiği noktaların dışına çıkmış değiliz. Ve devamında Salih Muslim diyor ki sonuçta Suriye'nin bir parçasıyız, beraber yaşamak istiyoruz, kendi özgürlüğümüzü korumak istiyoruz. Bunların hepsi bu anlaşma metninin içinde var. Ve diyor yalnız halkımız diyor bir uyarı yapıyor. Diyor halkımız yandaş, yani Türk medyasına inanmasın. Biz hiçbir zaman yalan söylemedik. Onun için bizi dinlemelerini istiyoruz. Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar Salih Müslüm'ün açıklamaları özetle bu tabii. Yani Amerika garantör olmuş. Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi Amerika'nın helikopteriyle Hasake'den Şam'a gitmiş. Orada Amerika'nın garantörlüğünde bu anlaşma imzalanmış. Bu aslında Rojava devriminin, Rojava'daki hakların, Kürtlerin, bütün azınlıkların, bütün halkların haklarının resmiyete kavuşması demek oluyor. Bu bir geçici ön anlaşma. Anayasayı komitesi kurulacak ve Suriye'nin bundan sonraki yönetim şekli federal mi olur, üniter mi olur, yarı üniter mi olur, vilayet sistemi mi olur? Artık kendi aralarında anlaşırlar. Yönetim şekli Anayasayla belirlenecek. Bazıları soruyor işte hani yönetim nasıl olacak? Bu anayasayla belirlenecek daha sonra. Ve diğer bütün konulara ilişkin zaten açıklamalar yapılıyor. Ben tekrara girmeyeceğim. Burada önemli olan sorulardan birisi şu: Türkiye bu işe nasıl yaklaşacak? Buna olumlu mu yaklaşacak? Türkiye kendi şeyinde anlatıyor. Kendi işte kitlesine bir şekilde anlatıyor. Sanki bir zafer elde etmişler. Sanki Demokratik Suriye güçleri tasfiye olmuş gitmiş falan, öyle bir durum yok. Demokratik Suriye güçleri Suriye Devleti'nin ortağı olmuş, içine girmiş. Hatta o modeli bütün Suriye'ye yayabilir. Yani Demokratik Suriye güçleri, Rojava Özerk Yönetimi aslında bütün Suriye'ye sirayet edebilir. Sadece Haseki Kamışlı'yla sınırlı kalacağına bütün Suriye'yi aslında bütün Suriye'ye istikrar sağlayabilir. Sahil kentlerinde Alevilere yönelik katliamların durdurması için basınç uygulayabilir. Hatta oraya güç de gönderebilir. O da konuşulacak önümüzdeki günlerde. Diğer bir konu, Türkiye bunu desteklerse rasyonel davranır, mantıklı davranır. Bunu desteklerse Suriye'nin ve bölgenin barışına, istikrarına katkı sağlamış olur ve daha da önemlisi kendi barışına, kendi iç istikrarına da katkı sağlamış olur. Önemli olan Türkiye'nin burada gerçekçi yaklaşması. Şey tartışmasına girmiyorum. Kim kazandı, kim kaybetti, o boş bir tartışma. Türkiye'nin rasyonel yaklaşması, kabul etmesi gerekiyor. Bunu yaparsa kendi istikrarı, kendi iç istikrarı ve Suriye'nin istikrarına katkı sağlamış olur ve 27 Şubat'la Sayın Öcalan deklarasyonuyla başlayan süreçte ivme kazanmış olacak diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Tabii ki akşam, yarın bunları daha geniş konuşacağız. Belki Salih Müslim'le de bir röportaj yaparız. İyi günler.